Arkadaşım palyaço.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşım Palyaço. Bugünkü masalımızın adı Aslanın Sorusu Masalı. Haydi masala başlayalım. Ormanlar Kralı Aslan yeni bir saray yaptırmış. Hayvanları çağırıp onlara göstermek istemiş. Sivrisinek tüm orman halkına duyuru yapmış. Duyduk duymadık demeyin. Kralımız Aslan yeni bir saray yaptırdı. Yarın öğleden sonra herkesi saraya davet ediyor demiş. Ormanlar Kralı'nın emrini dinlememek olmazmış. Ertesi gün orman halkı sarayda toplanmış. Aslanın asıl merak ettiği hayvanların sarayla ilgili düşünceleriymiş. Ayıya sormuş. Nasıl buldun sarayımı? Ayı düşündüğünü söylemiş. Güzel olmasına güzel ama çok kötü kokuyor demiş. Aslan bu cevaba çok kızmış. Ayıyı ormandan kovmuş. Ayı daha ne olduğunu anlamadan hem saraydan hem de ormandan dışarı atılmış. Aslan bu sefer de maymuna sormuş. Gel bakalım maymun. Sen nasıl buldun sarayımı? Maymun ayının sorusunu görünce bu ne güzel bir saray, ne kadar da temiz kokuyor böyle demiş. Ama aslan maymunun bu cevabını da beğenmemiş. Korkudan böyle söylediğini anlamış. Onu da ormandan attırmış. Bütün hayvanlar acaba şimdi kime soracak diye titriyorlarmış. Aslan tilkiye dönmüş. Sen söyle bakalım, yeni sarayımı nasıl buldun? Tilki her doğrunun her yerde söylenmemesi gerektiğini biliyormuş. Cevabı önceden düşünmüş. Önce diğer hayvanlardan da sonra da kral aslana bakıp demiş ki, sevgili kralım, dün fena üşütmüşüm, nezleyim ve burnum koku almıyor. Ne yazık ki sorduğunuz soruya cevap veremeyeceğim. Aslan bu cevap karşısında bir şey diyememiş. Ormandaki diğer hayvanlar da rahat bir nefes almışlar. Arkadaşlar masalımız bitti. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.